Altı olarak bir kiralama işine girişmişler. Dört buçuk yıldır yaşadığımız kayyum sürecinde son üç ayımız kaldı. Üç ay sonra Urla halkı olarak Urla Belediyesi'ni gerçek sahiplerine, yani seçilmiş belediye başkanına, seçilmiş meclis üyelerine, seçilmiş kişilere birlikte emanet edeceğiz. Urla Belediyesi'ni Urlalılara birlikte kavuşturacağız.
Susma! Sustukça sıra sana gelecek. Susma! Sustukça sıra sana gelecek.
Urla'mızda ikinci kayyum döneminde Atatürk mahallemizde yer alan otuz üç dönümlük arazinin hangi müteahhitlere, hangi ruhsatlar karşılığı verildiği, Urla Park Projesi adı altında verildiğini çok iyi biliyoruz. Üçüncü kayyum döneminde bu kolay üç aylık süreyi fırsat bilenler, batan geminin malları bunlar diyerek gider ayak Urla'mızın geleceğine on yıllık ipotek koymaya çalışmışlardır. Sayın Gözlet, siz seçilmiş değil, atanmışsınız. Bu kararı siz değil, otuz bir Mart gecesi seçilecek olan seçilmiş belediye başkanı ve seçilmiş meclis üyeleri, yani Urla verecektir. sıfır iki sıfır bir iki bin yirmi dört tarihli meclis gündeminin yirmi ikinci gündem maddesinin ivedilikle gündemden düşürülmesini Urla halkı adına talep ediyorum.
Susma! Sustukça sıra sana gelecek. Susma! Sustukça sıra sana gelecek.
Sayın Gözlet yirmi dört dakika önce bir açıklama yapmış. Biz ihaleye çıkarmadık ki demiş ve bir sürü bir şeyler yazmış. Hepiniz girer okursunuz. Ona buradan da bir cevap vermek istiyorum. Biz zaten ihaleye çıktı gibi bir şey söylemedik. Biz dedik ki sen bunu meclis gündemine alamazsın. Sen bunu görüşmeye yetkili değilsin. Urlalıları tatmin edecek bir açıklama gelene kadar bu konunun takipçisi olacağız. Urla halkı Urla'yı korumaya kararlıdır ve koruyacaktır. Saygılarımla.